altı yüz abone olduk. Yani önceki bölümde demiştim. Yine de hepinize çok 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 çok.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak iyi.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Ah, Hepinize merhaba, ben Eren. Bugün size Survival Games oynuyoruz. Az kanalları çattık ve bugün konum e, yani vi-, çektiğim yani videoyu, videoyu yaptığım programlar olacak. Ta, e, onu başlıkla düzeltirim. Tam sonra videoya like ve yorum atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz abim. Bu e, önce, bir önceki videoyu arka arkaya çekiyorum yani, kusura bakmayın o yüzden de. Hemen şu arkamdaki rotayı alıp devam edeceğim. E, bu arada tüm Türklere selam. Burada az önce printer gördüm abi. Nerede printer diye bir adam vardı. Neyse. Onu da artık abi dur koltuğumu ayarlıyorum şu bak böyle cızdı geliyor ya. Abi onu ayarlarım. Şu, şunu, şu chest'ten ben alayım abi. Ya, tamam şunlar iyi chest geldi abi. İyi, iyi chest nedir abi? Ne iyi, iyi eşya gel. Fuck you be diyorsun abi. Fedion'da olmayan şeyler burada var ya. Tam tersi yani. Abi arkamızda kesecek adam var bizi. Hemen şu adamı şuradan taş kılıç çıkaralım abi. Tam çıktı abi. Umduğum gibi çıkıyor chestler. Yaşasın Spain abi. Burada Spain'e selam söylüyorum. Spain. Spain dedim lan az önce. Abi az önce Spain dedim. Neyse. <laughs> Spain'de buradan e, beyler e, server'ın açıklama kısmında I P'si var. Spain b b nokta z u. E, hepinizi bekliyorum yani. Neyse. <laughs> Buradan dalgamızı geçtikten sonra devam edelim abi. Bugün konum dediğim gibi kayıt, e, çektiğim programlar olacak yani. E, tam sonra videoya like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz yani. Bu emek harcıyorum. Neyse. E, okuldan geldiğim gibi video çekiyorum yani. Neyse, e, bu arada kanalımız artışı acayip şekilde güzeldi, güzel oldu yani. Hepinize acayip şekilde teşekkür ederim abi. Bu arada e, eskiden on altı G P S falan yapıyordum, artık yapamıyorum abi. Eskiden özel gücüm vardı, neydi abi? Yapılıyordu, cidden çok rahat yapılıyordu. Şu an çarpıldım abi, yapıla-, yapamıyorum artık. Şey, e, eskiden anlatıyorum şimdi. Eskiden abi adam falan geliyorsa bam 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 yalnız. Abi cidden kaçmamız gerekiyor. Hemen burada adam var. Kaç! Adam sesi duydum sanki. Ee, beyler e, kullandığım programları hemen saymaya başlayacağım. Ee, bundan önce kullandığım pack'i falan göstereceğim. Hemen buradan kaçmamız gerekiyor abi. Yoksa haşlayacaklar bizi buradan. Hemen şunları atalım abi. Tamam abi, şunları alalım, tamam. İlerleyelim abi. Dediğim gibi bir tane benim iki tane mouse tuşum vardı ya, ben jitter yapam şey yapıyordum. on altı G P S, on beş G P S falan yapıyordum. Ve o başta ilk kez yani benim yan indirdiğim G P S mod birazcık fazla gösteriyormuş. Hani Enes Printer'ın vardı ya, F P S'i eşek kadar fazla yapan. Onun gibi yani. Bizimki de birazcık on on beş, işte on on beş nedir abi, beş G P S altı G P S falan ekliyormuş yani. E, bu arada benim Yani gerçek klik maratonunda onunla üç yüz falan yapıyordum yani cidden üç yüz elli falan yapıyordum. Düşük olduğunu biliyorum ama bana göre iyiydi yani. Gerçek G P S modunu indirmiştim birkaç gün önce. Onu da denemiştim abi. on üç on dört G P S yapıyordum. Sonra benim yani G üç yüz S'i biliyorsunuz abi, sağ ve sollarda dört tane tuş var yani sağ ve sol toplamında. Beyler benim o benim jitter yaptığım tuş vardı. O kırıldı beyler. Ben de diğer tuşa attım. O jitter klik, şey, klik şeyine, makrosunu. Yani onu kullanıyorum. Onda çok pek alışamadım. Çok iyi jitter yapamazsam kusura bakmayın. Hatta bak yapayım bir. Abi on falan yapıyorum. Hiç alışamadım yani. Bugün yapmaya başladım. Çünkü bugün sinirden kırdım abi. Neyse abi şunları hemen öldürelim. Bu arada altı yüz abone olduk. Yani önceki bölümde demiştim. Yine de hepinize çok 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 çok. Ah, sikeyim. Çok kötü vurdum lan. Ha, neyse. Bunun videonun başına koyarım büyük ihtimal. Beynim sallandı abi. Neyse. Kulaklık falan az daha düşüyordu abi. Tamam. Şunu yiyelim abi. Gerizekalı kill çekti veya partideydi. Partisi çekti abi. Şunu hemen iki alalım abi. Tamam. Arkadaşı sağ olsun. Her şeyimizi güçlendirdi yani. Abi şunu at abi. Şunu giy. Şunu da at. Şunların ikisini giy abi. İki tane diyemiz var. Ortaya Rajin Kit kabiliyet yapalım hemen. Dediğim gibi gençler video like edersiniz. Beni mutlu etmiş olursunuz. Ee, abi çok kötü tokat attım ya. Başım. Abi burada şimdi bunlar var ya. Bunları nasıl baş edebiliriz? Tabii ki de kaçarak abi. Run. Dırırırım. Neyse şimdi onları söylemeyeceğim. Benim mükemmel sesimle e, telif yiyebiliriz yani ben söylediğim için. Neyse. E, bu arada uzaya <laughs> şeye Baran'a, Sarp'a bir de Vefa'ya selam söylüyorum. E, benim videomu yani okulda izliyor. Ya, o, bir tane arkadaşım var okuldan. Ona selam söylüyorum. Çok selam söylüyorum Vefa'ya. Neyse. <laughs> Bu arada abi burada şey vardı. Crafting table nerede vardı? Unuttum. Neyse abi burada bilir bil, bilir. Abi benim dilimi siksin biri. Neyse. Konuşma özürlüğü cidden var bende. Dilimi siksin biri. Ne? Tamam, çıldırma yok. Korkmak yok. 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 Tamam abi hiç cıvıtmayacağım. Yoksa cıvıtınca video iyice içine ediliyor ama ben de ciddi hiç olamıyorum ki abi. İki saniye ciddi olayım bir dakika. Merhaba ben Eren. Mutlak olalım. Tamam abi ruhi şehet demedim ben. Ciddi demiştim. Neyse tamam cıvıtmadan e, gidelim abi. E, bu arada kanalımız altı yüz abone oldu. Cidden söyledim ama çok teşekkür ediyorum. Yakında e, bin abone de oluruz sizler sayesinde. Sizler sağ olsun, ben o kadar kendime özgüven kazandım ki yani. Artık benim bıraksanız aleluya gibi uçacağım yani yukarı. Büyük ihtimalle sesim güzel olduğu için YouTube bana telif atacak. Aleluya dediğim için yani. Benim sesim o kadar güzel ki YouTube e, bana telif atmak için yer arıyor abi. Neyse. Senin parkurun amına koyayım. Neyse. Artık kıracağım mouse'u, yeter lan. Yeter lan diye. Bugün bütün videoların özeti gibi oldu. Düşün abi. Bu arada mouse imlecim adlı video bin izlendi. Yani dokuz yüz altmış falan. Abi tamam, çok bala geçtik oraya, çaktırmayın. Ha şuradan şuraya kader anı. Um, Survivor'a bağlayacaktım ben, ne güzel. Lan otuz F P S ne?
Kodumun bildi. Tamam tamam tamam, kendine geldi abi, tamam. Korkmak yok abi, tamam. Şunu şöyle atlayalım abi. Bunu da böyle atlı at. Bunu da böyle atlayalım abi. Tamam, ben bu parkuru inat ettim abi. Ölsem bile şeyde çıkacağım abi artık, yeter. Hop. Onu, onu sikeyim. Mouse çıktı amına koyayım tuşları, neyse. Abi bu parkuru geçmeden oyun oynamayacağım ben, ciddi söylüyorum. Setim falan yere atayım, sonunda alırım bak. O kadar sinirlendim ki şu an. Bunun... Birazdan mouse'un bir tarafından geçireceğim abi. Bu arada mouse pot filtreli yani, sevdiyseniz yorumlara yazın abi. Bu sefer çıkamazsam yok diyorum abi. Tamam çıktım abi. Oh, başardım. We are the champions, I found. Bir tane şu an buraya kestim çünkü benim mükemmel sesimi duyunca herkes aa wow diyeceği için yani. Böyle kulaklarınız yazık, o yüzden kes, çek, şey yapıyorum, çaktırmayın. <laughs> Hemen buradan aşağı atlayalım abi. Biri bir şey yapar mı bize? Adam var mı? F üç artı abi çekelim abi, tamam adam yok. Nereye atlayayım? Şuraya atlayayım. Aa! Chest'ten yani şu an bak ya. Bak herkes böyle gidiyor. Tak diye herkes ortaya döndü. Şu an ortaya büyük bir yarışmacı oldu. Herkes ortaya doğru ilerliyor. Eren mi gidecek yoksa e, diğer yarışmacılar mı? Bakıyorlar. E, diğer yarışmacılar mı yoksa Samet. Samet'i büyük bir arkadaşlıkla Samet'im Samet'im Samet tim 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 Samet Samet tim Samet. Samet tim olmazsak G G'yiz. Cidden G G'yiz. Amına koyayım öldüm ben. Samet seni ana... Neyse. Şimdi bak bu, bu eli nasıl kazanmamız gerekiyor biliyor musunuz? Ben kill çekeyim, deathmatch baş şaka yapıyorum. Şimdi bak. Bu birisini öldürecek ya, deathmatch başlayacak zaten. Ben kaçacağım hemen. Tamam bak şu adam G G. Deathmatch bekleyeceğiz abi. Şu adamı öldürüp deathmatch bekleyeceğiz. Tamam orta bıraktılar ortayı. He bırakacağım mı sanıyorsun yavşak seni. Abi ölene kadar target atarım. Kestik abi, G G. Eğer e, hemen abi bu konu kullandığım programlarda hiç bahsetmedim. Özür dilerim gençler. Şimdi bahsediyorum. Beyler benim video çektiğim, yani videoyu nasıl çekiyorum ben gençler, ben videoyu Fraps'la çekiyorum. E, video Fraps'la gençler. Edit Sony Vegas'la e, thumbnail'lar falan zaten çok mükemmel thumbnail yaptığım için e, şey kullanıyorum yani Adobe Photo, şaka yaptım, Adobe Photoshop benim neyimi abi. Ben Photoscape kullanıyorum beyler. E, thumbnail için Photoscape, e, şey için e, video düzenleme için Sony Vegas Pro, bir de şey e, video çekmek için de Action kullanıyorum. Eğer bu videoları, yani bu ayarlarının şeylerini, yani bu çektiğim şeylerin ayarlarını istiyorsanız bu videoya yüz like gelirse e, çektiğim ayar yok yüz elli like, çünkü kendim oluşturdum ayarları. Beyler bu video yüz elli like gelirse, eğer bu video yüz elli like gelirse yapacağım abi. Bu bütün ayarlarımı paylaşacağım abi. Ee, anam of.
Tamam abi, saygılar. F on bire basıp çekeceğim. Bu videoda bu kadardı. Like ve yorumunu e- eksirgeme ey sen. Bu videoya like atarsan bir e, Suriyeli vatandaşa yardım edersin. Eğer like atmazsan canın sağ olsun. Bu videoda bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.